Şimdi önümüzde bir adet demir döküm Atron cihaz var. Malumunuz bu Atron cihaz ve bu varyeteye sahip makinalarda harici ateşleme trafosu var. Harici ateşleme trafolarımızda iki yüz yirmi volt ile çalışıyor. Burada bir nötr ve faz e, uçlarını görüyoruz. Fakat bu iki yüz yirmi olduğu anlamına gelmiyor. Hemen arka tarafında ürünün işte çalışma voltajı, frekansı, çalışma sıcaklığı maksimum gibi işte ve üretici firmanın bilgilerinin olduğu bir yer var. Şimdi bu ateşleme trafoları kıymetli dostlar iki yüz yirmi volt ile çalıştığı için harici testlere uygun ürünler, fakat aynı zamanda riskli de ürünler. Biz özellikle ateşleme problemlerinde çokça bu e, cihazla, bu parçayla karşı karşıya kalıyoruz. Bu tarz ürünlerin e, testlerini anlatmış olduğumuz birçok video var. YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Özellikle dediğim gibi dikkatli olmakta fayda var. Yani e, bazı arkadaşlar çıt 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 sesini duydukları zaman trafonun sağlam olduğunu e, zannediyorlar ya da trafo sağlam deyip hemen geçiyorlar. Fakat ateşlemenin olması, yani o çıt çıt sesinin olması doğru bir ateşleme olduğu anlamına gelmez. Bu noktada ateşlemeyi özellikle elektrotların ucunda görebilmek lazım. Şimdi bu noktada hemen bir soru gelecek. Ya hocam sizin e, o kırmızı ürün burada işe yaramıyor mu? Maalesef yaramıyor. Çünkü zaten burada bir açık yanma odası mevcut. Biz burada ateşlemeyi çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. O noktada e, bizim ürüne yoğuşmalı makinalarda, kazanlarda, kombilerde ihtiyaç var ama e, eski tip cihazlarda ihtiyaç yok. Sizlerden ricam ateşleme trafolarına dikkat edin. Yani çıt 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 ses geldi, hemen trafom sağlam gibi ifadelere e, lütfen kulak asmayın ya da kendiniz bu şekilde test ediyorsanız lütfen bu tarz testlerden uzak durun kıymetli dostlar. En iyisi görerek yapılan, ölçerek yapılan testlerdir. Görüşmek üzere.